Afyonkarahisar Belediyesi'nin çatısı altında faaliyet gösteren tüm çalışanlarımızı ziyaret etmeye çalıştık. Ulaşabildiklerimiz, yani büyük bir oranda mesaisi nedeniyle arazide olanların haricindekilerle hepsiyle selamlaştık, tokalaştık, dertleştik, konuştuk. Teşkilatımızla birlikte bu ziyaretleri tamamladık. Bu ziyaretler sırasında da tüm mesai arkadaşlarımıza, onlar bizim mesai arkadaşlarımız, mesai arkadaşlarımıza bunun güvencesini verdik. Ne bizler ne de Milliyetçi Hareket Partisi kimsenin ekmeğiyle oynama derdinde, kimsenin ailesinin nafakasına engel olma derdinde değiliz. 1 Nisan günü Afyonkarahisar Belediyesi Milliyetçi Hareket Partisi'nin yönetimine geçtiğinde iş ahlakını gözeten, bulunduğu görevin hakkını veren hiçbir arkadaşımızın bir sıkıntı yaşaması söz konusu değildir. Hepsi bulundukları noktada görevlerine devam edeceklerdir. Bizlerin belediyedeki arkadaşlarımızla bir ne şahsi husumeti ne kin gütmesi parti olarak da şahıs olarak da söz konusu değildir. O nedenle arkadaşlarımızın hepsinin müsterih olması gerekir. Bunları arkadaşlarımıza da birebir beyan ettik. Öbür taraftan son dönemde Afyonkarahisar Belediyesi'ndeki çalışan arkadaşlarımızın bir huzursuzluk içerisinde olduklarını tüm kamuoyu biliyor. Birçok olay yaşandı. Bunlar kamuoyuna yansıyanları var, yansımayanları var ama hepsi hem belediye personelinin hem Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatlarının bilgisi dahilinde. Bunlarla ilgili de bizim en büyük vaadimiz ve arkadaşlarımıza söyleyeceğimiz şey Afyonkarahisar Belediyesi'nde huzurlu bir çalışma ortamı, adil bir yönetim, liyakat esasına dayanan bir çalışma prensibi hakim olacaktır. Bununla ilgili tüm gerekçelerimizi, güvencelerimizi arkadaşlarımıza sunduk. Yazılı olarak da bu beyanlarımızı tüm arkadaşlarımıza, belediye çalışan arkadaşlarımıza posta yoluyla işin ciddiyetini daha ortaya koyabilmek amacıyla ulaştırıyoruz. Ellerine tek tek varmaya başlayacaktır posta yoluyla. Afyonkarahisar Belediyesi çatısı altında çalışan tüm personelimizin hem maddi imkanları hem de sosyal imkanları gerektiği şekilde korunacak ve yükseltilecektir. Bunun detaylarını biz belediye personeli arkadaşlarımızın hepsine izah ettik. İzah etmeye devam ediyoruz. Asgari ücretin üzerinde %75 oranında bir zam ve yılda 3 ikramiye, 2 dini bayramımızda ve 1 Cumhuriyet bayramımızda olmak üzere ikramiye uygulamasını arkadaşlarımıza beyan ettik. Bununla ilgili de son derece olumlu geri dönüşler alıyoruz belediye çalışanlarımızdan. Şeyle ilgili.